Zoom'la biraz. Aşağı gitsek daha iyi aslında da.
Bak o aşağıya da gidebiliriz dostum.
Yani aşağıya
Buradan. Evet Yılmaz'cığım, ne yapıyorsun böyle? <laughs> Sabahın köründe.
sabah sabah yem arama çıktık, balon denk geldi.
Balon da geldi, hadi bakalım. Evet, incirlerimiz de oldu geçti. Asmalar oldu, üzümler oldu. Asma yaprağında sardalyalarımızı yedik. Bu in gibi han gibi yerlerden geçip gidiyoruz. Kolay ulaşılan bir şeyin hiç kıymeti harbiyesi yok. Deniz sesi duyulmaya başladı. Bizim in gibi meralardan devam ediyoruz. Ama bakın şu güzelliğe ya. Resmen kışkırtıyor insanı bunlar. Temiz hava, doğa, macera, düşmek. Evet, hafif bir düşmek, kalkmak. Hepsi bir arada. Evet, Çamburnu balık emekçileri çupra için nasiplerini arıyorlar.
Çıkartırken çeksin.
Oho. Çok asil balık ya.
Aynen.
Evet.
Bu yine
Of. Şu kara göz değil mi?
Sarıgöz.
Ha, sarı göz. Oh, bereketli olsun, ne güzel ya. Aa,
Alper hiç çektim oğlum onu.
nefis körlemekte. Evet arkadaşlar, Çamburnu'nda şimdi kahvaltı keyfi. Sabah 9:20 suları. Ne diyorsunuz da?
Süper.
Evet.
Süper, ne diyeceğiz?
Artık ben yayını kesmek zorundayım arkadaşlar.
Gibi bir şey olamaz.
Eceabat'a çok yakın bir yerde Çamburnu denilen kumsaldayız. Ormanlık Milli Park. Bugün hava çok çok güzel, harika. Adım adım bütün güzellikleri paylaşacağız. Mutluluk doğadadır. Şimdi ben kuş cıvıltılarıyla, dalga sesleriyle kahvaltı yapmanın keyfini yaşıyorum. Sizleri de doğaya bekliyoruz. Şöyle Yılmaz'a zoomlayalım.
Evet, Yılmaz, emektar Yılmaz'ımız kayaların dibinden yem çıkarma uğraşıyor. Evet, bir de kulübemiz var. Burada kalanlar da var. Sabah akşam gelip balığa bakıyorlar.
İtinayla yem açılır diye.
İtinayla yem açılır. Evet. Evet, yem açılma şeklini görüyorsunuz arkadaşlar. Eti alıyoruz. Etin gereksiz kısımları atılır. Tersinden tutulur, kesilir ve kurumaya terk edilir. Evet, bu döngü böyle devam eder gider. Biz bu yemlere muhtacız çünkü balıklar bunu seviyor arkadaşlar. Bunu sevmeyen balık yok. Hiç öyle sürüneymiş, boru kurduymuş, bunlarla uğraşmayın. Bizim balıklarımızın alışkın olduğu yem çeşidi budur. Oh! Yemler biraz küçük galiba Yılmaz.
Bugün küçük balık tutacağız ondan.
<laughs> Küçük yem küçük balık. Büyük yem büyük balık. Evet, ilk atışımızı yapıyoruz. Yılmaz Baba attı ama ne attı? Ne oldu baba? Atar atmaz uçtu. Oldu mu şimdi? Koca gülleyi kaldırıp düşman gemilerini isabet ettiren, belki de savaşın seyrini değiştiren koca Seyit burada. Evet, devam ediyoruz. Balık tutmak istiyoruz. Bize bir tarifte bulunur musun? Sana zahmet.
Hemen şu taraftan gidin oradan.
Burada mı? Sen kaça gidiyorsun?
Bire.
Gözümsün be. Adamsın. Hadi sende de var mı balıkçılık?
Var be.
Var mı? Ne tutuyorsun bakalım? Çupra mupra tuttun mu hiç?
Lütfen.
Aha aslanım benim. Lüferci şey var zaten, anlamıştım. Sahte de atarsın sen.
Hayır.
Aslanım benim. Hadi. Evet değerli dostlar. Şimdi çok değişik bir yere geldik. Şehitler Abidesi'nin biraz ilerisinde olan bu Seddülbahir. Son kale. Balık meramızı arıyoruz. Yollara geldik ancak denize giriş yolunu arıyoruz şimdi. İlk defa geliyoruz. Beraber keşfedeceğiz, göreceğiz. Bakalım neler bekliyor bizi burada. İnşallah verimli bir av olur. Güzel de bir fenerimiz var burada. Yalnız oldukça güçlü poyraz oluyor. Sağ taraf Gökçeada. Evet, şimdi patikayı yavaş yavaş iniyoruz. Meramıza şöyle yol alalım. Yükümüz gene epeyce var. Evet, gene geldik uçurumların dibine.
Evet, inşallah buradan sorunsuzca inebilirim. Evet, şöyle arazimizi tanıyalım. Gördüğünüz gibi ilginç bir kayalık yapısı var. Oltalarımız takılma ihtimali var ama balık da buralarda oluyor. Evet, şöyle araziyi tanıyalım. Evet, şu gördüğünüz yer Seddülbahir Kalesi. Buraya epeyce ziyaretçi geliyor. Bu kalenin biraz daha ötesine vardığınız zaman şehitler abidesi görünüyor. Yakın. Burası son durak. Şimdi gelişimizin 5. dakikasında şöyle iriden bir lapin yapıştı. Artık bu balığın ne olduğunu öğrendim. Daha önce Bozcaada'da da tutmuştum. Evet, şimdi onu burada alıkoyduk havuzda. Birazdan ağzındaki şeyi de çıkarmaya çalışacağız. Evet, ikinci tuttuğum lapin bu. İkinci balığımız da bu. Hayatımda görmediğimiz renkli <laughs> balıkları burada gördük. Bu mera çok ilginç mera. Durun bakalım ne olacak. Gelişimizin 10. dakikasında ben bir lapin tuttum. Yılmaz, bu ne?
Bu da Hanos.
Evet. Yılmaz arkadaşım da bir hanos tuttu. Evet, balık yeniyor mu arkadaşım bu?
Çok güzel ızgarası olur bunun.
Löp et. Evet, Yılmaz arkadaşımız Hanos'a hayatını bağışladı. Hanos da şükranlarını sunarak karıştı gitti mübarek sulara. Karşısı Kumkale. Evet, boğaz trafiği yoğun görüyorsunuz. Buradan boğaza giriş yapıyor gemiler. Hadi bakalım ustam, rastgele. Bir hareketlenme seziyorum arkadaşlar. Yılmaz arkadaşımız da. Ya bu Hanoslar burayı sarmış. Löp Hanos. Kelle balıkları tekneler toplamış. Bize de bu garibanlar kalıyor. Habire çeviriyorlar, habire çeviriyorlar. Ne yapsın bu gariban Hanoslar da?
Her akşam voli.
Voli. Evet. Bize de kaldı bu gariban holiden kaçanlar. Ay, ay, hayvan morali bozuldu ya. Bakın arkadaşlar, doğal havuzunda mutlu mutlu geziniyor yavrular. Ben şu sarı göz var ya, çok gözüme kestirdim onu. Birazdan yiyeceğim. Sarı gözü yemek arzusu sardı dört yanımı. Beslenme vaktimiz geldi. Yine görüyorsunuz bu balıkların yemleri. Bu da Yılmaz ve Tolga ikilisinin yemleri. Orijinal halis keçi peyniri, geyikli zeytini, Bayramiç zeytinyağı ve odun ekmeğine muhteşem bir yemek. Tabi bu arada alıkoyduğumuz arkadaşları da unutmadık. Onları da yemledik bakın. Yılmazcığım onlara da atmış. Onlar da besleniyor. Ekmek, peynir, Allah ne verdiyse. Av ve avcılar bir arada. Görüyorsunuz çok centilmence mücadele ediyoruz değil mi üstad? Evet, doğanın şartları ortamı içinde delikanlıca mücadelemizi veriyoruz. Balıkları da yaşatmaya çalışıyoruz.
Cömert davranıyoruz. Doğa da bize cömertliğini gösteriyor. Birazdan bunlar tavaya girecek. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Yalnız odunumuz yok maalesef. Burası otluk. Hanos ve lapin balıklarından başka bir şey gelmiyor. Gerçi Yılmaz bir sarı göz enselemiş. Evet, Seddülbahir'de yoğun saldırıya uğramış ve çok şehit verdiğimiz bölgelerimizden biri. Evet, burada fenerimizi görüyorsunuz. Gerçekten özel bakir alanlar. Hoşuma giden şu, sıradan kolay yerlerde av yapmak kolay. Ama işin içine biraz da doğa, macera, değişiklik, yaban hayat, bakir alanlar, biraz maneviyat da girince çok bambaşka bir hal alıyor. Evet bakın, koyları döndükçe eğer bunları göze alırsanız buralara gelmeyi, ki zira üzerinde yürüdüğümüz alanlar çok zorlu. Her an düşme tehlikesi var. Çanakkale'mizin bu güzelliklerini görmeye herkesi bekliyoruz. Şehitliklerin pek bilinmeyen, görülmeyen yüzü. Evet, bu alanları da keşfediyoruz böylece. Ben ilk defa geldim. Ama çok mutluyum. Gerçekten burada balık tutmanın keyfini yaşayacağım ve sizlerle paylaşacağım. Hemen fenerin dibindeyim. Biraz daha yürümeye göze alırsak ileride daha da bakir alanlar olduğunu düşünüyorum. Tabii şu anda göremediğim için. Buradan şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Evden çıkın. Siz de buralara gelin. Yolu sevgiden, dostluktan, maceradan geçen herkesle elbet bir gün bir yerde buluşacağız. Bunların dönütünü alacağımı düşünüyorum. Biraz önce güzel bir karagöz çektim. Şimdi minik yavruyu çıkartacağım ortadan. Of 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 of. Ne yuttun be yavrum? Ne yuttun be çocuğum bu kadar? Aa. Yılmaz arkadaşım kelle gibi kiloluk karagözü çekti. Evet, tekneler de burada bizi kesiyorlar. Şimdi birazdan burayı olduğu gibi çevirecekler. Bizi de içine alacak şekilde. Evet, balıkları kurtarmak için Yılmaz uğraşıyor. Bu balıkları götürmeyeceğiz. Evet, şimdi poşete alıp denize kavuşturuyoruz özgürlüğüne. Haydi sevgili Lapin. Git bakalım engin sulara. Ha. Evet. Lapin'i saldık. Evet. Hanos da gidiyor. Evet, çok güzel bir an. Balığın özgürlüğüne kavuştuğu an. Hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam ediyorlar. Git güle güle, gel güle güle, çok bekletme bizi.